الرحيم الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Sadakallahu'l-azim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu'l-samet. Lem yelit ve lem yület. Ve lem yeküllehü küfüven ebed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu'l-samet. Lem yelit ve lem yület. ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يلد ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في الاقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الم ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِّلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ Ulaik ala hudan min Rabbihim ve ulaik ve ulaik humul muflihun. Sadaka Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi rabbil alamin. <Services himself> Amin. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel akıbetu lil muttaqin. ve la gudbana illa ala zalimin ve aleyna ya mevlana inneke ente tevvabur rahim vehdini ve vefikna ilal hakki ve ila tarikin müstakim bi bereketi kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin Allahümme zeyyina bi kur'an Allahum ne bi şerafetil Kur'an. Allahum ekrimna bi kerametil Kur'an. Allahum edhilnel cennete bi şefaatil Kur'an. Ya ilahel alemin. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden, Ramazan-ı Şerif boyunca okunan mukabelelerden, mümin ve müminat kardeşlerimizin evlerinde mezarlığa gelerek okumuş oldukları Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı öncelikle iki cihan serveri Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin temiz, fak mutahhar ruhlarını hediye eyledi, Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Peygamber'den günümüze kadar Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle getiren sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, müştehit imamlarımız, hoca efendilerimiz, hafızlarımızın da ruhlarını hediye eyledi, Sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu kabristanda yatan, mümin ve müminat olarak ölmüş olan tüm mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarını hediye eyledi, sen vasile eyle ya Rabbi. İnsanlık tarihi boyunca yaşamış, mümin ve müminat olarak ölmüş, vefat etmiş. Arkasından Kur'an-ı Kerim okuyacak, Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış. Tüm mümin ve müminat kardeşlerimizin de ruhlarını hediye vasıl vasileyle ya Rabbi. Evet. içinde bulunduğumuz koronavirüs salgını münasebetiyle kaybettiğimiz dünyadaki tüm insanların, tüm Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına hediye vasıl vasileyle ya Rabbi. Ya alemin. Ülke olarak dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Koronavirüs musibeti, belası münasebetiyle insanlarımız sıkıntılar, zor durumdalar. Allah'ım bu sıkıntı içinde olan darda bulunan mümin ve müminat kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Dertlerine deva, hastalıklarına şifa ver ya Rabbi. Başlarındaki musibetleri en kısa zamanda, başımızdaki musibeti en kısa zamanda geçirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizlere akıl, izan, fikir ver ya Rabbi. Bizler Türk Kızılayı olarak ülke çapında koronavirüsle ilgili mücadelemizi elimizden geldiği kadar imkanlarımız ölçüsünde yapmaya çalıştık. Bundan sonra da bizlere bu konuda sebat, gayret, fedakarlık yapma ümit ve gayreti ver Ya Rabbi. Amin, ee, amin Ya Muin ve Selamun Aleyl murselin ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin El Fatiha.